Geçtiğimiz günlerde İYİ Parti'den Gülüç Belediye Başkanlığı'na adaylığı açıklanan Gülüç Belediye Başkanı Gökhan Mustafa Demirtaş hakkında iftira niteliğinde yorumlar nedeniyle hukuki sürecin başlatıldığını söyledi. 10 yıllık görev süresince Gülüç'e onlarca eser kazandırdığını vurgulayan Demirtaş açıklamasında şu ifadelere yer verdi. Yaklaşık bir yılı aşkın zamandır hakkımda ortaya atılan iddia ve iftiraları ibretle izlemekteyim. Yaklaşık 10 yıllık Gülüç Belediye Başkanlığı görev sürem içerisinde beldemin gelişmesi, halkımızın yaşam kalitesinin artması için modern belediyecilik anlayışı içerisinde canla başla hizmet ettim. Ben 10 yıllık görev sürem içerisinde Gülüç'ün çehresini değiştirecek ve modern kent hüviyetine kavuşmasını sağlayan onlarca eseri beldemize kazandırmanın gururu ve mutluluğu içerisindeyim. Görev yaptığım 10 yıllık süreç içerisinde bazı basın yayın kuruluşlarının ortaya attığı iftira ve iddialarla ilgili olarak gerek İçişleri Bakanlığı, gerek Zonguldak Valiliği ve gerekse Karadeniz Ereğli Kaymakamlığı tarafından soruşturma ve incelemeler yapılmış, hiçbir suç unsuru, yasa ve yönetmeliklere aykırı iş ve işlem olmadığı tespit edilmiştir. Birlikte görev yaptığımız tüm mülki amirlerimizden yaptığımız hizmetlere ilişkin hep takdir ve teşekkür gördüm. Devletimizin tüm kurum ve kuruluşlarıyla uyumlu çalışarak bu sayede beldeme hizmet aldım. Hali hazırda şahsım ya da başkanı olduğum Gülüç Belediyesi hakkında mülki idareler tarafından başlatılan ya da devam eden hiçbir soruşturma bulunmamaktadır. 31 Mart 2024 yerel seçimlerine sayılı günler kala hakkımdaki iftira, karalama ve tek taraflı yayınların dozu artmış, hukuk, insan hakları ve kişi hakları hiçe sayılmaya başlanmıştır. Şahsıma yönelik kurulan bu aşağılık siyasi komplolara asla boyun eğmeyeceğimin bilinmesini isterim. Anayasanın 38. maddesinin 4. fıkrasında suçluluğu hükmen sabit oluncaya kadar kimse suçlu sayılamaz ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 6. maddesinin 2. fıkrasında bir suçla itham edilen herkes suçluluğu yasal olarak sabit oluncaya kadar masum sayılır denilmektedir. Kaldı ki hakkımda yapılan şikayetin birinden Karadeniz Ereğli Cumhuriyet Savcılığı takipsizlik kararı vermiş, karar Karadeniz Ereğli Sulh Ceza Hakimliğince kesinleşmiştir. Söz konusu kişi hakkında şahsıma yönelik iftiraları nedeniyle ceza, maddi ve manevi tazminat davası açılması için hukuki süreç başlatılmıştır. Diğer suçlamayla ilgili olaraksa davaya ilişkin henüz ilk duruşma bile yapılmamış, savunmalarımız, delillerimiz ve tanıklarımız dinlenmemiştir. Dolayısıyla ortada şahsıma yöneltilen suç iddiası ile ilgili olarak kesinleşmiş bir yargı kararı bulunmamaktadır. Bir yayın kuruluşu tarafından şahsım, ailem, aday olduğum İYİ Parti mensupları, belediye çalışanlarımız ve birlikte siyaset yaptığımız ekibime yönelik hemen hemen her gün tek taraflı, tamamen iftira, hakaret ve karalamaya yönelik yapılan yayınların sorumlusu başta olmak üzere bu yayınları referans alarak açıklama ya da sosyal medya hesaplarında yazı yazıp yorum yapanlar hakkında da hukuki süreç başlatılmıştır.
Ben bugüne kadar gücümü her zaman birlik ve beraberlik içerisinde bir aile olduğum Gülüç halkından aldım. Halkımızın desteğiyle 31 Mart 2024 tarihinde yapılacak yerel seçimlerde Gülüç Belediyesi'nde İYİ Parti bayrağı dalgalanmaya devam edecek ve halkımıza daha önce olduğu gibi bundan sonra da birlik ve beraberlik içerisinde Gülücümüze hizmet etmeye devam edeceğim.